حطموا ظلم الليالي واسبقوا ركب المعالي وابذلوا كل الغوالي وارفعوا دين محمد. حطموا ظلم الليالي واسبقوا ركب المعالي وابذلوا.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabesiyle bir gün otururken Ebu Bekir radıyallahu anh'tan başlayarak onlara bir soru sordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki: "Mâzâ tuhibbu fid dünya ya Ebu Bekir? Mâzâ tuhibbu fid dünya?" Sen bu dünyada neyi seversin ey Ebu Bekir dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Bekir radıyallahu anh ise malımı infak etmeyi, senle oturmayı ve sana bakmayı severim ey Allah'ın Resulü dedi. Allah Resulü Ömer radıyallahu anh'a döndü. Aynı soruyu ona sordu bu kez. Sen dünyada neyi seversin ey Ömer dedi. Ömer radıyallahu anh, ben bu dünyada üç şeyi severim ey Allah'ın Resulü dedi. Ben bu dünyada üç şeyi severim. Hakkı severim, hakkı söylemeyi severim ve insanları haramlardan men etmeyi severim dedi. Bu kez Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Osman radıyallahu anh'a dönüp aynı soruyu bu kez ona sordu. Sen bu dünyada neyi seversin ey Osman dedi. Osman radıyallahu anh, ben de yetimleri yedirmeyi, selamı yaymayı ve geceleri herkes uykusunda uyurken, yataklarında uyurken kalkıp namaz kılmayı severim ey Allah'ın Resulü dedi. Allah Resulü Ali radıyallahu anh'a döndü ve sen bu dünyada neyi seversin ey Ali dedi. Ali radıyallahu anh dedi ki, ey Allah'ın Resulü, ben misafirlere ikram etmeyi, sıcak zamanlarda, sıcak günlerde oruç tutmayı ve Allah'ın düşmanlarını kılıcımla öldürmeyi severim dedi Ali radıyallahu anh. Allah Resulü oradaki sahabeleriyle beraber bu kez Ebu Zer'in yanına gittiler. Allah Resulü Ebu Zer'e sordu bu kez. Dedi ki, ey Ebu Zer, mâzâ tuhibbu fid dünya? Sen bu dünyada neyi seversin dedi. Ebu Zer radıyallahu anh dedi ki, ey Allah'ın Resulü, benim bu dünyada sevdiğim şeyler garip şeylerdir dedi.
Allah Resulü o garip olan şeyler nedir dedi. Ebu Zer radıyallahu anh dedi ki, ey Allah'ın Resulü, ben açlığı, hastalığı ve ölümü çok severim dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şaşırdı ve Ebu Zer'e sordu tekrar. Dedi ki, ey Ebu Zer, insanlar bunu sevmezken seni bu garip şeyleri sevmeye iten şey nedir? Neden bu garip şeyleri seviyorsun diye sordu. Ebu Zer dedi ki, ey Allah'ın Resulü, aç kaldığım zamanlar benim kalbim yumuşuyor. Hastalandığım zaman ben günah işlemekten alıkonuluyorum. Ve ölüm ise beni Allah'a kavuşturacak olan şeydir dedi Ebu Zer radıyallahu anh. Kardeşler, bugün Allah Resulü bizim aramızda olsa, aynı soruyu bize soracak olsa acaba bizim vereceğimiz cevaplar neler olurdu? Allah Resulü bugün gelse, evimizde misafir olsa, kapımızı çalsa, bize sorsa dese ki مَاذَا تُحِبُّ فِي الدُّنْيَا, sen bu dünyada neyi seviyorsun dese biz diyebilir miyiz? Malımızı Allah yolunda infak etmeyi seviyoruz. Bacılarımızın feryadı bütün dünyada duyulurken, onlar esaret altındayken, Müslümanlar bu kadar zayıf duruma düşmüşken biz malımızı Allah yolunda vermeyi sevebiliyoruz, seviyoruz ey Allah'ın Resulü diyebilir miydik? Bugün siyer kitapları elimizin altında. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bin dört yüz sene önce bu dünyadan göçmüş dahi olsa hadis kitapları, siyer kitapları ve onu anlatan kitaplar ciltlerle bizim elimizin altında. Fakat bizler Allah Resulü ile oturmayı, Allah Resulü'nün nasihatlerine kulak vermeyi, onu anlamayı sevmediğimiz için bizler daha çok bizi ilgilendirmeyen konularda kelam meclisleri kurup hiçbir ilmimizde olmadığı halde, hiçbir ilmimizde olmadığı halde Allah'ın bizim üzerimize vacip kılmadığı konular hakkında konuşmayı seviyoruz. Ömer radıyallahu anh gibi diyebilir miydik acaba? Ey Allah'ın Resulü, şu anda biz senin haramlar, Allah'ın haram kıldığı şeylere karşı, bunların işlenmesine karşı bir mücadele veriyoruz diye. Bunu asla diyemezdik. Şu yaşadığımız memlekette her üç dört yılda bir şirk seçimleri oluyor kardeşler. Bizim kalbimiz yerinden çıkacak gibi oluyor mu acaba? Ömer radıyallahu anh gibi haramlara karşı bir mücadele etme isteği oluyor mu? İnsanlara hakkı beyan etme isteği oluyor mu içimizde? Ne zaman, en son ne zaman bir tekel bayi gördüğümüzde veya bir pislik gördüğümüzde kalbimizde tam manasıyla buğz edebildik ki bu da zaten imanın en zayıf halidir diyordu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.
Şu memlekette eşcinsel olan, bu pisliği yapan insanlar Allah'ın melekleriyle semaya kaldırıp yere çakarak azap edeceği bu insanlar her türlü kendi görüşlerini söylerken, her türlü hak arama mücadelesini yaparken YouTube'da, internet ortamlarında kendi yaptıkları pisliği insanlara meşru ve güzel bir şey olarak gösterirken bizim yerimizde oturmamız Ömer radıyallahu anh'ın vereceği cevabı bizim, bizim verebileceğimizi gösterir mi kardeşler? Asla göstermez. Bizler Ali radıyallahu anh gibi, Osman radıyallahu anh gibi şunu diyebilir miydik acaba? Ey Allah'ın Resulü, biz de senin düşmanlarına karşı, Müslümanların düşmanlarına karşı kılıcımızla savaşmayı, onların boğazlarını kesmeyi, onları öldürmeyi seviyoruz. Biz de kafirlere karşı cihad etmeyi seviyoruz diyebilir miydik? Veya Osman radıyallahu anh gibi sofralarımıza yetimleri alıp onları şu Ramazan günlerinde, şu Ramazan günlerinde soframıza dahil edip onlara ikramda bulunabiliyor muyuz? Yoksa bizim sofralarımızı süsleyen şeyler, çeşit çeşit yaptığımız yemekler, tıka basa doyurduğumuz mide ve kalan yemeklerin çöpe atılmasından mı ibaret? Bu şekilde biz Osman radıyallahu anh kendimize örnek alıp ona göre hareket edeceğiz. Ve en ilginci kardeşler Ebu Zer radıyallahu anh'ın verdiği cevap değil mi? Ebu Zer radıyallahu anh ne diyordu? Açlığı seviyorum, hastalığı seviyorum ve ölümü seviyorum diyordu. Bizim en çok uzak olduğumuz, kendisinden en çok kaçtığımız şeyleri Ebu Zer radıyallahu anh seviyordu kardeşler. Kardeşler, sahabenin böyle olmasının elbette bir sebebi vardı. Sahabe imanın tadını almış, Allah Azze ve Celle'nin sevgisi kalplerine yerleşmiş olan bir topluluktu. Kardeşler, bir insanın kalbine imanın lezzeti girmeden, Allah sevgisi girmeden sahabe gibi bu amellerle yaşayıp bu ameller üzerine ölmesi çok da mümkün olan bir şey değildir. Hakkındaki itikadi tartışmaları bir kenarda bırakırsak Abdullah Azzam'ın güzel bir sözü var kardeşler. Diyor ki eğer dünyadaki kafirler bizim cihad ettiğimizde, dağlarda cihad ettiğimizde aldığımız hazzın lezzetini bilselerdi, onlar da bizim gibi cihad etmek için bizimle rekabet ederlerdi, bizim yerimizi almak için yarışırlardı diyor kardeşler. Demek ki öyle bir lezzet, öyle bir haz duyuyor ki bu ibadetten, bu amellerden, bizim kendisinden kaçtığımız bu amellerden öyle bir lezzet duyuyor ki kafirlerin bile bu hazzı elde edebilmek için birbirleriyle yarışacaklarını bize haber veriyor. İmam Nevevi rahmetullahi aleyh diyor ki, imanın tadını almak kişinin taatleri yerine getirirken ayrı bir zevk duyması ve aynı şekilde İslam'ın zorluklarına da katlanırken de o zorluklara çok rahat bir şekilde katlanması ile olur diyor kardeşler.
Birçoğumuz iman etmiş olduğumuz halde imanın tadını alabilmiş değiliz maalesef. Allah için bir iş yaptığımızda, yorulduğumuzda, dinimizden, akidemizden dolayı başımıza Allah'ın bir imtihanı geldiğinde acaba biz gerçekten çok sevdiğimiz bir yemeği yer gibi, çok zevk duyduğumuz bir hissi tadar gibi o duygulardan, o ibadetlerden, o amellerden ve o imtihanlardan aynı şekilde biz sabır, duya, zevk duyabiliyor muyuz acaba? Aynı şekilde o amellerden haz alabiliyor muyuz? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kimde üç şey varsa imanın tadını almıştır diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Birincisi, birincisi kardeşler, Allah'ı ve Resulünü her şeyden çok sevmek. İkincisi, sevdiğini Allah için sevip buğz ettiğine Allah için buğz etmek. Üçüncüsü ise Allah onu küfürden çıkarıp hidayet yoluna sevk ettiğinde, hidayete getirdiğinde tekrardan küfre dönmeyi ateş çukuruna atılmak gibi tehlikeli ve kerih olan bir iş olarak görmektir diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşler, bu Allah sevgisinin kalpte oluşabilmesi için İbn-i Kayyım'ın yapmış olduğu, belirlemiş olduğu bazı maddeler var. İnşallah biz bunlardan birkaç tanesini zikredip e, nasihatimizi bitireceğiz. İbn-i Kayyım birinci olarak diyor ki Kur'an-ı Kerim'i okumak. Kur'an'ı okumak kişiyi Allah Azze ve Celle'ye sevdirir. Kişinin Allah Azze ve Celle'yi tanımasını sağlar. Biz insanoğlu ne zaman ki Kur'an'ı kendi üstüne nuzul oluyor gibi, iniyor gibi tedebbür üzerine okursa o kadar Allah'ı tanır, o kadar Allah'a yaklaşır ve o kadar Allah Azze ve Celle'yi sever. İkinci olarak sürekli bir şekilde Allah Azze ve Celle'yi zikretmek. Kardeşler, Allah'ı zikretmenin en önemli faydası kulun Allah ile beraberliğini sürekli olarak sağlamasıdır. Kulun Allah ile olan beraberliğini sürekli olarak sağlamasıdır. Bir hadisi kutsi'de Allah Azze ve Celle şöyle diyor: Ben kulumun zannı üzereyim. O beni zikrettiği zaman ben onunla beraberim. O beni bir topluluk içerisinde anarsa ben de onu daha hayırlı olan bir topluluk içerisinde anarım diyor Allah Azze ve Celle. Yine üçüncü olarak Allah'ın semadan inmiş olduğu vakitlerde Allah Azze ve Celle'ye yönelip sadece ellerimizi ona açıp sadece ona ibadet etmek, ona namaz kılmak, ona rükû etmek, ona secde etmek kardeşler.
Allah her gecenin üçte birinde yeryüzüne iner ve der ki, yok mudur benden bir şey isteyen ona istediğini vereyim, yok mudur benden bir mağfiret isteyen ona mağfiret edeyim diye nida eder. Bu vakitlerde kişinin kalkıp Allah Azze ve Celle'ye yönelmesi, onun huzurunda güzel bir şekilde durması, kişinin kalbini, bedenini Allah'a yaklaştıracak güzel amellerden bir ameldir kardeşler. Ve dördüncü olarak İbn-i Kayyım diyor ki, salih olan insanlarla beraber aynı meclislerde oturmak. Bazı insanlar vardır. Bu insanlar yalnız kaldığı zamanlarda az önce söylemiş olduğumuz gibi Allah Azze ve Celle'ye yönelip onu zikrettiği için, ona rükû ve secde ettiği için Allah Azze ve Celle de onun bu amelinin karşılığı olarak o kişi başka insanların yanına çıktığında o kişiyi kendisine hatırlatan bir şahit kılar Allah Azze ve Celle. O kul hiç konuşmasa da, hiçbir şey anlatmasa da onun bakışları, onun duruşu, onun hareketleri insanlara Allah Azze ve Celle'yi hatırlatır. İşte insanları Allah'a yaklaştıracak, Allah sevgisine götürecek yollardan bir tanesi de sürekli olarak böyle olan insanların yanında beraber olmaktır kardeşler. Kardeşler, sancı, ihlas, takva bu gibi manevi şeyler bulaşıcıdır. İnsan etrafındaki insanları ne kadar çok böyle kimselerden oluşturursa o kadar çok kendisine ihlas bulaşacaktır, sancı bulaşacaktır, muhabbetullah bulaşacaktır, marifetullah bulaşacaktır. Fakat insanlar bundan yüz çevirir, kendisiyle beraber boş muhabbet aldığı kimselerin etrafında toplanırsa bu insanın elde edeceği tek şey kalbinin katılaşması ve kararması olacaktır kardeşler. Beşinci olarak da Allah Azze ve Celle'nin bizim üzerimizdeki nimetlerini hatırlamak. Kardeşler, insanoğlunun doğasında şöyle bir şey vardır. İnsan kendisine ihsanda bulunan kimselere karşı bir sevgi besler. Bu insanın kendi tabiatında doğal olan bir şeydir. Ve e, bu şekilde karşıdaki kişiye insan muhabbet duyar. Siyer kitaplarında bize Siyer kitaplarında bize Safvan bin Umeyye'nin Allah Resulüne karşı olan öfkesi ve kini anlatılır kardeşler. Fakat Taif ve Huneyn'den sonra dağıtılan ganimetlerden onun kalbinin İslam'a ısınması için ona bir pay verildiğinde onun daha düne kadar Allah'a ve Resulüne en çok düşmanlığı gösteren kişi olduğu halde ona o şekilde ihsanda bulunmasından sonra Allah'ı ve Resulünü seven, en çok seven kişilerden biri olması bunu örnek olarak verilebilir.
Ve bizim de Allah'ın nimetleriyle yaşadığımız şu hayatta onun sayısız nimetleri arasında biz adeta boğulmuşuz. Nimetlerin, nimetlere dalmaktan nimetleri veren kişiyi hakkıyla tefekkür edemez olmuşuz kardeşler. Allah Azze ve Celle bize insanlar ateş çukurundayken hidayeti bahşetti. Allah Azze ve Celle biz birbirimize düşman olan kavimlerken bizi birbirimize kardeş kıldı. Akide bağıyla, din bağıyla bizi birbirine kardeş kıldı. Belki şu an bu ortamda daha önceki cahiliye hayatlarında asla bir araya gelmeyecek ırktaki, cinsteki, farklı kültürler, kültürlerdeki insanlar bu akideyle, bu menheçle, bu dinle Allah Azze ve Celle'nin yardımıyla kardeş oldular. Kardeş olduk. Bu Allah Azze ve Celle'nin üzerimizde olan inkar etmemizin mümkün olmadığı nimetlerden sadece bir tanesidir kardeşler. İşte bunun gibi Allah'ın nimetlerine düşünürsek, tefekkür edersek Allah Azze ve Celle'yi ancak o zaman sevebiliriz. O zaman ona muhabbet besleriz, o zaman onu tanıyabiliriz kardeşler. Allah Azze ve Celle kendisini hakkıyla tanıyan, hakkıyla amel eden, sahabenin izinden giden, en çok sevdiği ameller, sahabenin sevdiği ameller olan kullarından eylesin. Allah Azze ve Celle dünyanın doğusundaki ve batısındaki esir olan bacılarımızı, kardeşlerimizi bu Ramazan'da bir an önce esaretten kurtarsın. Allah'ın yolunda mücadele eden mücahitlere Allah Azze ve Celle bu Ramazan'da fetihler ve temkinler nasip etsin. Allahümme amin, Allahümme amin, Allahümme amin. Ve ahiri davana enelhamdülillahi Rabbil alemin.